Merhaba arkadaşlar. Bugün size Musk Empire'da görevleri nasıl yapacağımızı göstermeye çalışacağım. Görevleri göstermeden önce aşağı açıklamalar kısmına diğer kullandığım Telegram botlarının linklerini bıraktım. Bakarsınız arkadaşlar, hangisi hoşunuza giderse onları çalıştırırsınız. Genelde seçtiğim Telegram oyunları ya borsanınki oluyor, ya Binance destekli oluyor, ya da projesi güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden seçerek yapıyorum. Aşağıdaki linklere bir bakın. Hoşunuza gidenleri yapın. Yeni başlayacak arkadaşlarımız için YouTube şifreleri gelecektir arkadaşlar. O YouTube şifrelerinin hemen yanında kaçıncı bölüm olduğu yazıyor. YouTube 21. bölüm, YouTube 22. bölüm gibisinden. Hemen şu yan tarafa arkadaşlar YouTube bölümleri ve şifrelerini koyuyorum. Yeni başlayanlar buradan bakarak YouTube şifrelerini girebilir. Arkadaşlar görevler kısmına tıklıyoruz. Günlük ödül var. Bunu alalım. Şöyle aşağı durum. 10.000 puan veriyor. Alıyoruz. Burada yapacağımız, bakın bunlar var. Şu anda günün bilmecesi var. R harfi olan. Onu tıklayalım. Evet, buraya cevabımızı yazacağız. Evet, ödülümüzü aldık. Şimdi günün bilmecesinde 546 milyon veriyor. Onu da alalım. Güzel, bunu da aldık. Şimdi arkadaşlar bakın burada farklı becerileri geliştir var. Bunları yaparsınız. Yapay zeka bölümü var. Madencilik bölümü var. Şunları şöyle 5 tanesini geliştiriyorum. Ve görevlere dönüyorum. Bakın hemen açıldı zaten. 54 milyon da aldık. Para toplamaya da arkadaşlar şöyle üstünde tıklıyorsunuz. Zaten hemen dolu veriyor. Bir de arkadaşlar şurada şehre giriyorsunuz. Şehirde yatırımlar var. Yatırımlarda bu yatırım fonlarını mutlaka alın. Yatırım fonları size günlük olarak getiriyi katlıyor arkadaşlar. Evet, şöyle aşağı doğru inelim. Şurada bina var. Binayı tıklayın. Burayı en sona getiriyorsunuz ki yüzdemiz daha çoğalsın, daha çok kazanalım. Şanslı olacağım, tıklıyorum. Devam edelim. Evet, şu aşağıda oyun konsolu var. Oyun konsolunu tıklıyoruz. Bunu da en sona alıyoruz. Devam edelim. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Yüksek risk yazan yerdeyiz. Kızı tıklayacağız. En sona aldım. Evet, şöyle bakalım. Evet, bugünkü fonlarımız bunlar. Tekrar görevlere gidiyorum.
Bu tıklama görevini yapacağım arkadaşlar. Onu da bitireyim. Başka size gösterebileceğim bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Şu geliştirmede arkadaşlar özellikle yüksek puan verenleri seçmeye çalışın. Mesela 88 var benim şu anda, 88 milyar oluyor. En çok puanı veren şurada yapay zeka bölümü. Bakın 63 milyon, 119 milyon, 131 milyon. Şu 26 taneyi verip 131 milyonu alabiliriz. Burada mümkünse bakın şunu alalım. Güzel. 173 veriyor. Bunu da alalım. Güzel. 121 yaptığımda 608 verecek. Evet, şuradaki saatlik karımızı mutlaka çoğaltmamız gerekiyor. Şu anda 5.6 milyon mu oluyor, milyar mı oluyor? Milyar oluyor. 5.6 milyar benim günlük karım var. Yüksek getirisi olanları tıkladığınız zaman zaten bu arkadaşlar kolay kolay çabuk çoğalıyor. Yani gidip de şurada mesela takım var. Takımda bunu yükseltmeyin. Yani 4 iş asistanı 425 veriyor. Yani geliştiriyorsun 630 oldu. Yani bir 21. leveldeyim ama 630 veriyor. Bunları geliştirmeye gerek yok. Size çok para verecek olan yapay zekadakiler gibi. Bakın 58 milyon, 90 milyon, 119 milyon, 820 milyon. Bunları geliştirmeye çalışın. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Aşağıda diğer Telegram oyunlarının linklerini bıraktım. Diğer Telegram oyunlarına katılmak isterseniz linklerden ulaşabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.